Şuna bak ya, kadını yüz yerinden bıçaklamış.
Ne oldu bey?
Kadını bıçaklamış yüz yerinden. Bir defa bıçaklıyor, öldürmesin diyor.
Allah Allah.
Bıçaklamaya ne gerek var öldürmeye?
Kriz bey, kriz, ortalık karıştı.
İyi kriz o zaman ben de seni bıçaklayayım.
Yok canım, bıçaklamak sorun değil de ortalık karıştı. İnsanlar ne yapacağını bilmiyor artık.
Evet hanım, oğlumuz yanımızda. Kızımız nerede?
Kızımız biraz evi topladı, ders yaptı. Ondan sonra arkadaşlarını çağırdı, dışarı çıktı bey.
Evet. Hanım saat kaç?
Saat kaç? Saat daha 8 erken.
Saat 8.
Evet.
Kızın saat 8'de sokakta ne işi var?
Bey gençlik sonuçta çıkacaklar, gezecekler. Genç kanı kaynıyor, ne yapsın evde?
Bak çocuğumuz ne güzel oturuyor burada.
Tamam 2 sene sonra onu da görürüm yani.
Yok görmez.
Görürüm, görürüm, merak etme.
Hep öne sen çıkıyorsun böyle şey yapıyorsun, önde baş edemiyorsun. Yani bir şey olsa ne olacak gençlik için?
Öyle mi? Ben mi çıkıyorum? Ben mi kazandım onu? Beraber kazandık. Baba ol da çocuğunun başında otur. Gençlik bu.
Demek üçüncüyü yapsaydı daha kötü olacaktı yani.
Yok canım olmaz, gençlik. Yeni çağ böyle, geri kafalılığı bırak. Gelir şimdi benim kızım, akıllıdır. Dersleri de çok iyi. Artık senin çağın bitti.
Hey! Kanka ne haber ya?
Nasıl kanka?
Çak! İyi.
Hanım ne diyor bu?
Ne diyor bey?
Hey!
Kanka manka diyor.
Ne haber Father?
İndir ayağını. Baban konuşuyor burada.
Of Father ya, of.
İndir ayağını.
Çok sıkıyorsun beni ya.
Niye baba? Ben senin babanım, niye sıkıyorum seni?
Ya of ya. Mother! Yemekte ne yiyeceğiz bugün?
Ayağını indir ayağını.
Ne yiyeceğiz bugün yemekte Father?
Sıkımın kökünü yiyeceğiz.
Sen ne biçim konuşuyorsun bey? Çocuğa sıktım kökünü ediyorsun.
Onu deme, bunu deme. Ne yapayım?
Genç sonuçta, gençlik.
Olur mu gençlik olur mu?
Öyle deme.
Ey Allah Allah.
Allah ne verdiyse yiyeceğiz kızım.
Tamam Mother, anladım. Bugün Allah ne verdi?
Allah benim belamı vermiş, bir de senin gibi bir kız vermiş.
Bey sen çocukla nasıl konuşuyorsun öyle ya?
Niye hanımefendi, niye?
Psikolojisini bozuyorsun.
Olur mu, niye?
Genç sonuçta bak ay ne güzel kızımız var. Büyüdü.
Giyimine miyimine başladı. Ne biçim şey ya?
Ama tamam gençlik sonuçta.
Ha, sen gençlik mi istiyorsun hanım?
Yeni çağ böyle.
Ya bir dakika Father, ne oldu? Ne kızıyorsun yine ya?
Sen gençlik mi diyorsun?
Bak benim kızımız da var.
Ne kızıyorsun yine?
İndir ayağını aşağı. Saygılı ol.
Ya tamam, ne kızıyorsun Father ya? Ya kanka ben bu adamı çok İyi, iyi, iyi.
Bak sen de bana. Bak oğlumuz bak işte sen başta çıkmışsın maşallah.
Nereden çıkmışım Father?
Ben sana Fadıl'ı evde gösteririm ben sana Fadıl'ı.
Of Father ya, beni burada çok sıkıyorsun.
Otur otur nene otur.
Şu an odama gidiyorum. Yemek hazır olunca lütfen haber verin, olur mu?
Tamam.
Ne diyor bu?
Benim kızım akıllıdır.
Sen gençlik bir şey değil mi hanım?
E bey sen çocuğun üstüne niye o kadar gidiyorsun? Dışarıda dedim. Eve geldi. Çok bunalttın ama kızı. Genç sonuçta.
Babasıyım ben onun.
Tamam babasının ama kanı kaynıyor. Genç geri kapalılığı bırak.
Ha sen gençlik mi diyorsun hanım?
Yeni çağa gel, yeni çağa. Gençlik tabii ki böyle.
Tamam ben sana gençlik göster.
Nereye gidiyorsun bey? Dur bir dakika otur. Allah'ım yarabbim ya.
Aa, aa.
Oğlum benim. Aferin benim oğlum.
Wow. Çok sıkıldım ben.
Kızım.
Hey!
İyi kanka.
Ne haber kanka?
Nasıl?
Ha?
İyi.
Bak ne diyorum biliyor musun?
Ne
Arkadaşlar motor almış, motorla uçalım mı? Ha?
Uçu.
Uçalım.
Kızım bak babana öyle şeyler söyleme.
Uçu.
Of mother, beni çok sıkıyorsun, çok.
E tamam çok sıkıyor ama ne yapalım? Geri, geri baban geri geri.
Ya o adam beni sıkıyor ya.
Baba iyi.
Değiştirsek mi acaba?
Baba yok iyi.
Kızım nereye değiştiriyoruz?
İyi.
Koca yok. Nereden bulayım? O benim babam.
Başka koca buluruz bir sürü.
Yok yok baba iyi.
Ya kanka neresi iyi ya?
Ya iyi baba iyi.
Hiç iyi değil.
Ya iyi.
Hiç iyi değil.
Ya da iyi. Ya istiyor.
İstemiyorum ben öyle ya. Hiç anlamıyor beni.
Olmaz.
Hiç anlamıyor.
Ne oldu bey sana böyle bu halin ne?
Ben gençlik demedim mi hanım?
Dedim de deri ceket, gözlük, kafandaki de öyle.
Ne yapayım ben de öyle oldum.
Vallahi kanka çak be.
Allah Allah.
Çak.
Süpersin.
Çak.
Motor aldım hadi uçalım oğlum.
Bir
Ne
Uçu.
dakika.
motoru?
Motor mu aldın?
He uçalım hadi.
Ha.
Hadi Father uçalım.
Bey dur ne motoru dur
Uçu.
Yürü
ne
Gidelim.
kanka.
motoru?
Yürü.
Allah'ım yarabbim ya. Bir tane ya. Bak bak.